Sayın Müdürüm, sizinle bitirelim. Buyurunuz.
Estağfurullah. Saygıdeğer hocalarım, değerli misafirler, sevgili öğrenciler, ben de hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı tarafından, Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğümüz tarafından desteklenen 7'den 77'ye Trafik Güvenliği, Trafik Şenliği projemizin bu akşamki sunumunda bize destek veren tüm katılımcılara, tüm konuşmacılara, tüm onur konuklarına bir kez daha huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Zira bu projeyi yürüten proje koordinatörümüz İlker Hoca'ya ve beraberinde Gülden Hocama, bu akşam sunum yapan Seher Yılmaz Hocama da yine özellikle okullarımızda bu projeye katılımlar konusunda destek veren tüm meslektaşlarıma, tüm velilerime de huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Trafik güvenliği aslında rastgele seçilmiş bir konu değil. Biz bu projeyi uygulama aşamasındayken geçen yıl sene sonunda, dönem sonunda Büyükçekmece'de çok büyük bir kaza da atlattık. Hepinizin malumu otobüs durağında bekleyen, biraz önce saygıdeğer hocam dedi ki yani işte çınar ağacına araç sıkıştırabiliyor insanları dedi. Biz bunun çok daha vahimini yaşadık. 3 tane evladımızı kaybettik. Onlara da buradan bir kez daha ailelerine, camiamıza, öğretmenlerine, hepsine başsağlığı diliyorum. Onlara da Rabbimden rahmet diliyorum. Zaten onlar cennetlik ama yine de rahmetin deryaya ulaşmasını temenni ediyorum. Bu sözlerle birlikte özellikle bu akşam hem saygıdeğer hocam Profesör Doktor Didem Baş hocamın sunumunda şehrin akıllı bir şehir şeklinde trafik kurallarına ve trafiğin yaşanabilir koşullarda sürdürülebilmesine hazır hale getirilebilmesi için gerekli şartlar ve bir Paris örneği üzerinden sunmuş olduğu sunumu dolayısıyla kendisine teşekkür ediyorum. Bunun bizde özellikle şehir yaşamı içerisinde bir ufuk açtığını düşünüyorum. Yine Melahat hocamızın saygıdeğer sanatçımız, değerli ses sanatçımız gerçekten. O da bir farkındalık çalışması olarak bu programa katılarak aslında bizlere çok büyük bir değer ve onur katmış oluyor. Zira bu tür farkındalıklar aslında toplum yüzü olan şahsiyetler tarafından çok daha kıymetli bir şekilde vurgulanabiliyor. Yine Profesör Doktor Oğuz Özeral Hocam her zaman bizlerle beraber bu farkındalığın artırılması ve güçlendirilmesi yönünde o da yine ekran yüzü olarak son derece artık vazgeçemeyeceğimiz, vazgeçilmezimiz bir onur konuğumuz oldu. Ben gerçekten bütün katılımcılara bu anlamıyla bir kez daha teşekkür ediyorum.
Akşam ilerlediği için çok şey söylemeyeceğim. Zaten hem Seher Hocam pratik bilgilerle okul güvenliğine yönelik hem de saygıdeğer Didem Hocam şehirle ilgili yönünü, diğer konuşmacılarımız da farkındalıklarla ilgili cümlelerini kurdular. Ben tüm katılımcılara bir kez daha huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Proje koordinatörümüz İlker Hocama ve ona destek veren, projeyi yürütmek üzere görev alan tüm meslektaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Proje süresince projeye emek verecek olan, katkı sunacak olan velilerimize, öğrencilerimize, öğretmenlerime, okul yöneticilerime, müdürlerime ve bize projeye sunumlar yapmak, farkındalıklar katmak üzere katılan çok değerli toplumun ekran yüzü olan sanatçılarımıza, konuklarımıza, huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyor. Hepinize Türkiye'nin belki de trafik konusundaki bilinçlenmesinin insan ömrünün uzamasında ya da toplumsal huzurun artmasına çok büyük bir katkı sunması temennisiyle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Müdürüm. En son sizin konuşmanızdan sonra biz kameralarımızı açarız.
Estağfurullah.